Arkadaşlar parktayız. Kaydırak deneyeceğiz. Part 1. İyi. Buna kaç puan versem 9. Çünkü ilk başta çok gıdıklanıyorsun. Şimdi ikinci. Buna 5 veriyorum. Çünkü gerçekten başın ağrıyor yani. <laughs> Çok ağrıyor. O yüzden 5. Başın dönmezse bana abone ol. Vallahi. Şimdi salıncak. Salıncak kapağı yok. İyi. Bildiğiniz salıncak işte. Ay. Size manzarayı da göstereceğim. Çok iyi bir gün geçiyorum valla. Şimdi atlıyoruz. 3, 2, 1. Şimdi bunu yapıyoruz. Salıncağa 1 puan verdik. Çünkü bildiğimiz salıncak. Buna da 10 veriyorum. Niye? Çok eğlenceli. Bura oyun parkı. Burası spor alanları. Şimdi bunu da biliyorsunuzdur. Karşıda oturuyor biri. <coughs> Biraz hastayım. Çok iyi be.
Birazdan short da atacağım. Bir tane de bir video atacağım. Video değil de yani short. Short oluyor ya. Buna da yani 2 puan ve 3 puan. Şimdi bundan araba direksiyonu. Araba sürüyoruz sanki. Evet, başka göstereceğim ne var? Tatravalli var ama oraya manzaraya yakın, o yüzden telefon düşebilir. Ben manzarayı göstereyim. Şöyle. Orada da var. Burada da, burada da, burada da ağaçlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yerdeyim. Hadi bay bay, like atın ha. Bir de abone. Abone çok.